Merhabalar. Burası Edirne Uzunköprü Kırcasalih. Böyle bir bahçe aldık buradan. Burası da ev. Evi tadilat yaptıracağız. Bakalım, ustaları bulamıyoruz. Bayağı bir mahsur durumdayız yani. Böyle üzüm asmaları var. Burada mısırlar vardı. Cevizler var. Evet. Karpuzlar. Burada soğanlar. Soğanları sökemedik bile. Hiçbir şey beceremiyoruz. Tekrar çillenmişler toprağın altında. Mısırları topladık. Yerli mısır. Ay, mısır. <laughs> Böyle bahçeyi gezelim bakalım. Kavun var burada. Ta aşağı kadar gidiyor. Bu cevizler susuzluktan kurudu. Suladık ama İstanbul'da olduğumuz için böyle ta aşağı kadar gidiyor. Burada dışarıda bir su var. Böyle ayva. Bu Japon armuduymuş. Bilmiyoruz. Güzel. Fena değil tadı. Eriklerimiz. Çok güzel. Bu da biraz ekşi erik. Üzümler de olmuş.
Çok. Ben buradan yapraklar da topladım. Güzel. Aşağı doğru işte. Ayvalar, şeftaliler. Tabii bahçe hep ilgi istiyor. Bu taraf cevizler biraz daha yetişmiş. Otların kesilmesi gerekiyor. Sulanması gerekiyor. Vesaire vesaire. Şeftali. Olmuş mu dersiniz? Wow. Güzel.